Değerli eğitimciler, kamuoyumuz bugün pek de bahsedilmeyen ancak çocuklarımızın ve gençliğimizin sağlıksız şekilde gelişimlerine neden olan okullardaki bir durumu aktarmak istiyorum. Ve bu konuda bakanlıkla, İl Milli Eğitimlerle sendika olarak sürekli yazışmalar, sürekli engellemeye ve önlemeye dönük çabalarımız var. Birincisi, okullarda artık çocukların ve öğrencilerin gelişimsel özellikleri adeta gözden çıkartılmış, milli eğitimin üretken, aile kurabilen, topluma uyumlu ve devletine, milli değerlerine uyumlu bireyler yetiştirme hedeflerinden çıkmışlar. Tamamen sınav istatistiği, sınav başarısı üzerine yoğunlaşmış durumdalar. Ve aileleri de bu yoğunlaşmayla etkilemişler. Aile, okul ve öğretmen baskısıyla çocuklar adeta sınav atına dönüşmüştür. Ve bunun sonucu olarak internet bağımlılığı, diğer bağımlılıklar, iletişim problemleri, sağlıklı kişisel gelişim özellikleri, en önemlisi de bedensel ve kültürel, sosyal gelişimleri sağlıksız bir şekilde çocuklar ve gençlerde etkisi olmaktadır. Aslında bunu çözmeye çalışan bu sorunları Milli Eğitim Bakanlığı bu okullardaki sınav atına çevirdikleri öğrencileri sınav baskısıyla bu tür yönelimlere gitmelerine neden olduğunun farkına varmalıdır. Deneme sınavlarında haftada 2 gün, 3 gün yapanlar var. Proje baskısıyla öğretmenler ders işleyememektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın deneme sınavlarını kaldırması gerekmektedir. Müfredatını yapması gerekmektedir. Yine hafta sonları bile kursları almaktadır. Bu çocukların tatilinde sınav kurslarındadır. Öğretmenlerimiz daha bir baskıda tamamen deneme sınav sonuçlarına göre değerlendirilip sorgulanmaktadır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yanlıştadır. Sayın Bakanımız geçmişten gelen bu durumu çözmelidir. Deneme sınavlarını derhal acilen kaldırmalıdır. Milli Eğitim hedefleri ve amaçlarına dönük, çocukların ruhsal, kişisel, bedensel gelişimlerine dönük mevzuatı ve müfredatı öğretmenlerin yapmasını proje çılgınlığı ve proje yarışından öğretmenler uzak tutarak asli görevlerini yapmaları için bakanlığın inisiyatif almasını buradan talep ediyorum. Bu yanlıştan derhal dönülmeli, sağlıksız ve ruh sağlığı, kişisel sağlığı bozuk bir nesil yetiştirdiğimizi fark etmeliyiz.